Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Refik Halit Karay'a ait bir metin okuyacağız. Türk Edebiyatı'nda da önemli yere sahip diye biliyoruz. Şimdi tabi aslında yazmış olduğu metin uzundu. Ee, Harbiye Nezaretine yazılmış bir metindi. Bu onun hülasası tarzında e, yazmış olduğu bir dilekçenin özeti mahiyetinde e, iliştirilmişti. Şimdi o metin çok uzun olduğu için sizi, size arkadaşlar bu metni okuyacağız İnşallah. Refik Halit Karay'a ait arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Evet, Bismillah diyelim ve başlayalım. Bakalım neler söylemiş Refik Halit Karay. Kumandanların ve alel umum ve alel umum memurini askeriyenin, evet memurini askeriyenin, memurin memurların çoğulu, yani umum askerler, bütün askerler. Nezaretten yani bakanlıktan emir telakki etmeksizin, yani emir gelmeksizin, emir beklemeksizin hot be hot yani kendi kendine idare-i umumiye-i memlekete taalluk eden, yani memleketin idaresine bakan teşkilata cesaret ve oraya buraya emirler tebliğ etmeleri bugünkü vaziyet, vaziyetiyle değil, ahval-i adiye yani sıradan ve tabiiye de dahi tecviz olunacak halattan olmadığından, yani askerler böyle sağa sola çeşitli emirler yağdırıyorlarmış. Orada Falik, e, Refik Halit Karay da herhalde bundan rahatsızlığını dile getiriyor. Evet, halattan olmadığına olmadığından mütecasirlerin, yani bu işe cüret edenlerin tahtı mesuliyetine, tahtı mesuliyete yani sorumluluk tahtını altına alınacaklarının tamimen ve Konya'da sansür vaz'ının, sansür vaz'ının ne gibi bir, ne gibi bir, burada bir imla e, hatası var arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Burada e, metnin büyük, e, bütün metinde e, yani böyle bu özdü, söylediğim gibi geniş halinde. Burada bir e, sanki evamiri seniye olması gerekirken burada bir e, kan, e, zannederim bir imla hatası olmuş. Emr ve seniye gibi olmuş. Evamiri seniye cümle akışına da uygun arkadaşlar. Öyle olması gerekiyor diye düşünüyorum ben de. Evamiri seniye, seniyeye müstenit bulunduğunu ve ne gibi bir evamiri seniyeye, yani mantıken bu şekilde olması gerekiyor. Sizin fikriniz varsa yazabilirsiniz. Müstenit bulunduğunun isti, istizahen arkadaşlar, istizahen yani izah edilerek bir cümle müfettişlik ve kol ordular kumandanlıklarına ve kol ordular kumandanlıklarına acilen tebliği zımnında zımnında arkadaşlar sıkça karşımıza gelir. İmlası bu şekilde. Erkan-ı Harbiye'yi Harbiye-i Umumiye'ye Erkan-ı Harbiye-i Umumiye'ye. E, tabi bunu e, Harbiye nezaretine yazılmış. E, Refik Halit Karay da Posta ve Telgraf Genel Müdürü o dönemde arkadaşlar. Ne zaman? Fi on iki Temmuz yazıyor. on iki Temmuz sene otuz beş yani bin üç yüz otuz beş. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? bin dokuz yüz on dokuz tarihinde kaleme alınmış bir arşiv metni. Evet. Belgemiz bu kadardı. Hızlı bir şekilde, hatta şu şekilde tam ekrana sığsın. Tekrar bir okuyalım ve inşallah dersimizi bitirelim arkadaşlar. Evet. Kumandanların ve alel umum memurini askeriyenin nezaretten emir telakki etmeksizin hot be hot idare-i umumiyi memlekete taalluk eden teşkilata cesaret ve oraya buraya emirler tebliğ etmeleri ve bugünkü vaziyetle değil ahval-i adiye ve tabiiyede dahi tecviz olunacak halattan olmadığından mütecasirlerin taht-ı mesuliyete alınacaklarının tamimen ve Konya'da sansür vaz'ının ne gibi bir evamiri seniyeye müstenit bulunduğunun istizahen bil cümle müfettişlik ve kol ordular kumandanlıklarına acilen tebliğ zımnında Erkan-ı Harbiye'ye, Harbiye-i Umumiye'ye, evet, Erkan-ı Harbiye-i Umumiye'ye, Umumiye'ye fi on iki Temmuz sene otuz beş yani bin üç yüz otuz beş arkadaşlar. Evet, dersimiz burada bitiyor. Teşekkür ediyorum. YouTube'da dokuz yüzün üzerinde arkadaşlar bu emsal dersleri okuduk farklı hatlarda vesaire. Lütfen sizler de arkadaşlar derslerimizi paylaşmayı, ondan sonra arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Evet, Konya'dan, Mevlana diyarından baki ve kalbi selamlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.